Merhaba arkadaşlar, ben Elif. Bugün sizlerle bir deney yapacağız. Deneyimizin amacı sesin bir enerji olduğunu gözlemlemek. Malzemelerimiz kavanoz, makas, metal kase, metal kaşık, tuz, plastik lastik ve balon. Şimdi yapılışına geçelim. İlk önce makas yardımıyla balonu kesiyoruz. Ben kes. Ve kestiğimiz balonu üstüne, kavanozun üstüne takıyoruz. Ve durması için plastik lastiklerimizden de takıyoruz. Sonra tuzumuzu alıp üstüne döküyoruz. Ee, ve şimdi de metal tabağı aldık ve metal kaşıkla vuruyoruz ve tuzumuzun hareket ettiğini götürüyoruz. Bu deneyle tuzun hareket ettiğini gözlemledik ve bu deneyden çıkaracağımız sonuç da sesin bir enerjidir ve hava tanecikleriyle tuza ulaştığında tuz hareket eder. Görüşürüz.